9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 142. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 142. Dengeli misiniz? Tahterevalli ile oynarken dengede olmanız için başka bir arkadaşa ihtiyaç duyar mısınız? Cevap: Tahterevalli ile oynarken dengede olmanız için başka bir arkadaşa ihtiyaç duymazsınız. Çünkü tahterevallinin çalışma prensibi tek kişinin kendine ait gücü ve hareketleriyle dengede kalmasına dayanır. Yürüyen merdivenle çıkarken dengedeyim diyebilir misiniz? Cevap: Yürüyen merdivenle çıkarken dengedeyim diyebilirsiniz. Çünkü yürüyen merdivenlerde bir kişinin adımlarının ve hareketlerinin doğru koordinasyonu ile dengede kalması mümkündür. Ancak yürüyen merdivenlerde dengede kalmak için dikkatli olmanız ve merdivenlerin hareketli parçalarına dikkat etmeniz önerilir. Yönerge, verilen görsel ve bilgilerden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Aşağıdaki görselde bir TV ünitesi ve içinde hoparlörler görülmektedir. TV, üniteye denge aparatları ile asılarak hareketsiz hale getirilmiştir. Hoparlörler belli bir ses düzeyinin aşılması durumunda bulundukları raftan düşebilmektedir. Dengelenmiş bir cismin üzerindeki tüm kuvvetlerin bileşkesi sıfır olmak zorundadır. Dengede duran bir cisme dışarıdan bir kuvvet uygulanmadığı sürece hareket etmez. Birinci TV'nin ağırlığına rağmen hareketsiz olmasının sebebi sizce ne olabilir? Cevap: TV'nin ağırlığına rağmen hareketsiz olmasının sebebi, aparatlarda oluşan TV ağırlığına eşit büyüklükte ve ters yönlü tepki kuvvetinin varlığıdır. 9. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 142 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.